Evet değerli izleyenler, şu anda Çapaklı köyündeyiz ve şu anda biyogaz tesisinin temelleri atılmış durumda. Ee, durumda değil ama en azından yol kazılmış durumda ve kepçeleri görüyorsunuz. Biliyorsunuz köylü çok e, tepki vermişti. Jandarmayla e, boğuşmalar yaşamıştı adeta. Ve şu an yanımda e, İngiltere'den gelen Brighton Üniversitesi'nde dekanlık yapmakta olan e, ülkemizin evladı e, Sezgin var. Biyomühendislikten doktorasını yaptı ve o alanda kendini ilerletti. E, şu anda Sezgin'le size bu durumu açıklayacağız. E, Sezgin hoş geldin.
Evet. Evet, merhaba Çağan, hoş bulduk. Bugün sizlerle e, biyogaz meselesi ve şu proje hakkında konuşacağız.
Hı hı.
Arkadaşlar öncelikle biyogaz nedir, bundan başlayalım. Biyogaz e, çeşitli organik atıkların çürütülmesiyle enerji ve enerji kaynağı elde edilmesi olayıdır. Bundan elektrik üretilir ve çeşitli enerji ihtiyaçlarında kullanılabilir.
Aha.
Bu bölgeye biyogaz tesisi kurulmak isteniyor. Burada hayvancılık faaliyetleri yoğun durumda. E, onun dışında tarım da gördüğünüz gibi her yer ovalarla dolu ve tarım da yoğun durumda. O yüzden biyogaz için uygun bir alan. Fakat şöyle bir e, kötü noktası var ki insan yerleşimine çok yakın. Özellikle çok yakında Çapaklı Köyü var.
Hı.
Büyük bir köy. Yaklaşık beş yüz nüfus olan bir köy.
Evet.
E, yapılması tehlikeli. Bu bölgeye böyle bir tesisin, ki büyük bir tesis olacak, yapılması tehlikeli arkadaşlar. Bu benim fikrimdir.
Hı hı. Hı hı.
Bir uzman olarak, ben eğitimimi İngiltere'de almış biri olarak bunu söyleyebilirim.
Evet.
E, benim bu konuda önerim, devlete önerimiz, devlete önerim, bu bölgeye yapılmasını demiyorum. Ülkemiz büyüyor ve enerji ihtiyacımız artıyor.
Aynen.
Bu tesislerin tabii ki yapılması gerekir.
Hı.
Ee, buradan daha uzak, yerleşim merkezlerine daha uzak olan ama yine böyle verimli bölgelerde bu tarz tesislerin kurulmasını destekliyorum.
Evet.
Bu tesisin e, yapılmasının kötü tarafı yerleşim yerlerine çok yakın olması dediğim gibi. Şu anda Çapaklı köyündeyiz. E, tarihlerimiz, e, bilmiyorum tarihi şu anda arkadaşlar.
yirmi dokuz muydu bugün?
Greg- Gregorian takvimine biraz alıştığım için miladi takvimine karıştırabiliyorum.
otuz muydu? Aynen.
Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol şans.
Evet, e, sevgili izleyenler, Demiroloji Haber akşam kuşağını izlediniz. Sezgin Bey, e, Brighton Üniversitesi'nde dekan, biliyorsunuz e, biyomühendis uzmanı. Bakın şu anda inceliyor bölgeyi, izleme çalışmaları yapıyor. E, diyeceklerimiz bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlar. Bol şans.